Gamze Benzer'le Astroloji kanalıma hoş geldiniz. Lütfen beni takip etmeyi, videomu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Evet, sizi daha fazla bekletmeden 2023 İkizler Burcu yıllık burç yorumuna başlıyorum. Evet, İkizler sırada. <laughs> İkizler Burcu. Arkadaş çevresi, sosyal çevre, çevrenizle ilgili bir takım eylemleri aktifleştirebilirsiniz. Çevrenizle ilgili, sosyal çevrenizle ilgili konularda, arkadaş grubunuzla ilgili konularda liderliğinizi ortaya koyabilirsiniz. Öne çıkabilirsiniz bu şekilde. Hedeflerinizi, ideallerinizi gerçekleştirmek adına, umutlarınızı gerçekleştirmek adına oldukça cesaretlisiniz ve özgüvenlisiniz. Motivasyonunuz çok yüksek. Bir takım yeni girişimler hayatınızda olabilir. Ayrıca yeni ortamlar, yeni kişilerden de destekler alabilirsiniz. Kazançlarınız için neler yapabilirsiniz. Kazançlarınızı büyütmek adına yeni girişimlerde bulunabilirsiniz. Ve Satürn Mart ayı itibariyle Balık burcuna geçiyor. İş ve kariyer alanlarında uzun süredir emek verdiğiniz konularda uzmanlaşmaya doğru gidiyorsunuz. Daha çok iş hayatınızda profesyonelleşme zamanı, otorite figürleri, yine eş, patron, üst ve yetkili kişilerden destekler alabilirsiniz. Ebeveynlerinizin sağlığıyla ilgili bir takım durumlar ortaya çıkabilir ve onlara yardım etmek durumunda kalabilirsiniz. Otoriteyle çatışmadan uzak durmanızı önerebilirim bu süreçte. 2026'ya kadar süreçte kendinizi çok çalışarak, disipline ederek kariyerinizde toplum önündeki duruşunuzda yüceltebilirsiniz. Jüpiter Boğa burcuna geçmeye hazırlanıyor. 16 Mayıs sonrasında ruhsal ve manevi konular gündemimize geliyor. Parasal konularla ilgili, güvenle ilgili, ilişkilerle ilgili, ortaklı işlerle ilgili krizleri yönetmeniz çok önemli olacaktır. Çünkü bu alanlarda karmik, kontrol dışı bir takım ani hesapta olmayan farkındalıklar ortaya çıkabilir. Ama bilinçaltınızı şifalandırmak için yine uygun dönemlerdir. İyi değerlendirin diyorum. Evet, Koç ve Terazi aksına geçiyor ay düğümleri.
Daha çok gönüllü işler, dernekler, vakıflarda yardım işlerinde kendinizi göstermek adına güzel bir süreçtesiniz. Hedeflerinizi gerçekleştirmek için oldukça savaşacaksınız, mücadele edeceksiniz ve karşılığını alacaksınız. Kazançlarınızda büyümeler olabilir. İlişkilerle ilgili ve aşk hayatınızla ilgili değişimler, önemli kadersel süreçler kapınızda olacaktır. Çocuk sahibi olmak isteyen ikizler burçları bu alanda harekete geçebilirler. Hobilerinizi, yeteneklerinizi, yine sanatla ilgileniyorsanız sanatınızı ortaya koymak adına güzel bir süreç. Tüm dikkatleri üstünüze çekebilirsiniz yeteneklerinizle. Sonraki videomda görüşmek üzere.